Peki dedi, öyle ama gel evini sana göstereyim. Fakat sakın eve doğru bakma dedi. Polisler sizi götürüverler. Tabii biz geldik. Evde göz ucuna bakın. Bahçe kapısı kilitten kilitli. Sağda da iki tane polis oturmuş. Böyle geçti oradan. Bizden evvel bir hacı gelmiş. Hacı Zahir var. Tanıyorum. O böyle eve bakıyormuş. Polis ne yapıyorsun demiş sen. Ben Hoca Efendi baktım. Türkçe de bilmiyor. Gel demiş sana göstereyim. Karakola götürmüşler, bunu dövmüşler. Sakalından şey çekiyorlar, cımbızdan. En son komiser demiş, dövmeyin bunu, günahtır. Seni buraya kim gönderdi onu söyle, biz seni bırakalım. E şimdi bu acayip bir sual. Şimdi mesela en cesur kim diyelim? Hasan Efendi. Götürüp dövseler, seni kim gönderdi? Diyecek İdris gönderdi. Diyecek yani. Yakut nasıl gönderdi? Kurtulmak için. Demiş ki polis ağa, ha ha gökte şey vardır. Güneş. Onu kimse gösterecek lüzum yok. Güneş kendi kendini gösterir. Bediüzzaman güneş gibidir. Kendi kendini gösteriyor. Bunu bırakmışlar. Neyse geldik tabii. Hoca dedi ki ben senin yanına gidemem. yirmi dört saatte bir kere yanına gidiyor. Ya üstadın şu çektiği sıkıntıya bak. Hizmetinde bulunan kişi yirmi dört saatte bir kere geliyor. Sabah namazından sonra polisler olmadığı zaman geliyor, üstadın evini süpürüyor, temizliyor. Üstada ne lazımsa alıyor, bir daha yanına girmiyor. Üstad kapıyı içeriden kilitliyor, o da dışarıda kilitliyor. Baktı kapıya kilitli. Tabii o geceyi biz zor bekledik. Sabahleyin namaza gittik camiye. Onun camisine. O da imam orada. E, namaz kıldık, beraber geldik. Dedi siz burada oturun, ben içeri gireyim. Oturdu, o gitti eve. Tabii üstadın evini süpürüyor falan çıktı. Elinde bir tas. Dedi ben üstada söyledim. Sizi içeri alacak, ayrılmayın buradan. Daha polise gelmemişler, güneş doğmamış henüz. Neyse gitti, süt aldı geldi. O önde biz arkada gittik. İçeri girdik, üstadın hemen eline yapıştık, elini öptük. Orası öyle oturduk. Üstadın yüzü kıbleye karşı. Biz de arkamızı kıbleye verdik. Ha, ondan evvel de anlaştık, ne soralım? Ben diyeceğim ki efendim siz Şark'ta doğdunuz, niye Şark'a gelmiyorsunuz? Ve diyeceğim efendim ben şeyhimi zayıf görüyorum, bana tarikat ver. Ve elimize kitap bulamıyoruz, bize kitap ver diyeceğim ben. Üç soru. O da diyecek ki efendim bizi mürit kabul et. Böyle anlaştık, içeri böyle girmişiz. Biz oturduk, üstad başladı konuşma. Akıcı cümlelerle. Kardeşim, çok iyi ettiniz geldiniz.
Ben çok memnun oldum. Ya Mustafa, ben on beş gün evvel sana demedim mi ki Karaköse'ye dua ediyorum. Bak demek ki oradan bu Nazım gelecekmiş. Sen Nazım, sen İsa. İsimlerini sormuş ya daha evvel. Maşallah çok iyi ettiniz. Ben çok darlanmıştım. Çünkü ben niye darlandım? Şarkı çok özledim. Ama biz tek kelime konuşmuyoruz. Şarkı çok özledim. Şark'a gelmek istiyorum. Orada benim hocam var. Fakat ben şarka gelirsem hükümetin nazarı şarka döner. Benim yüzümden şark zarar görür. Nazım kardeşim ben seni vekil ettim. Sen bana vekaleten git oraya. Şeyh Masum'a selam söyle. Şeyh Muhammed Celal'in oğulları Nizamettin'e selam söyle. Molla Sıdık'a selam söyle. Bana dua etsinler. Dua etsinler. Ben oraya çok arzu ettim. Fakat gelemiyorum. Kardeşim biliyor musun? Risale-i Nur'u varken buraya gelmeye de lüzum yok. Lüzum yok. Her kitapta, her kitapta bir tane zayıf vardır. Ben şimdi zayıfım, okuyamıyorum. Bak ben kardeşim şeyh değilim. Biliyorsunuz ben, ben de biz tarikat vermiyoruz. Tarikatın zamanı değil. Şimdi iman kurtarmak zamanıdır. Risale-i Nur okuyun. Okuyun. Evlerinizi bir odasını dershane yapın. Veyahut bir medrese açın. Maşallah. Hakikaten ta Karaköse'den buraya geldiniz. Maşallah. Çok iyi ettiniz geldiniz. Kardeşim bizde müftü şeyhlik yok. Fakat ikinizi de yirmi senelik talebe gibi Risale-i Nur kabul etmiştir. Kardeşim ben de çok zayıfım. Hastayım. Hizmet geri kalmış bilmiyorum. Ben şeyh de değilim. Bana üstad diyorlar, bunu da kabul etmiyorum. Ben talebeyim. Ben de Risale-i Nur'un bir talebesiyim.